Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ovacık Motosiklet alanındayız. Yeni değişen parkuru Gökhan Hocam'la birlikte çekelim dedik. Başlangıç alanımız burası. Sen de yazıyorsun hocam.
Arkadaşlar şimdi size alanı önce anlatacağız. Sonra uygulamalı olarak göstereceğiz. Sınavımız bu alanda başlayacak, bu alanda bitecek. Ee, ilk önce slalomlarla başlayacağız. Ondan sonra sekiz çizgimiz olacak. Ee, sekizden sonra e, denge çizgisi, dengeden sonra U dönüşümüz, sonra birinci durma alanımız, engel atlama ve bitiş alanı olarak tamamlayacağız. Parkuru bitirip uzun tura çıkacağız.
O kadar. Şimdi Gökhan Hocam kullanacak. Ben de anlatacağım. Buradan başlıyoruz. Slaloma gidiyoruz. Slaloma sağdan girmeniz gerekiyor. Soldan çıkış yapıyoruz. Ayağımızı yere değdirmiyoruz ve dubalara asla vurmuyoruz. Sendeyiz hocam. Şu noktalı alanlarda dubalar olacak. Dubaların arasından geçiyorsunuz bu arada. Burası da sekiz çizgisi. sekize de sağdan giriş yapmamız gerekiyor yine. Yine ayağımızı asla yere değmiyoruz. Hocam arkadan geliyor. Ona bir dönelim mi? sekiz çizgisini içeriden çizmeliyiz. Dışarıya çıkmıyoruz. Çizginin dışına çıkmamamız gerekiyor. sekizden çıkıp düz çizgiye gittiğimizde yine ayağımızı yere değdirmememiz gerekiyor ve sağa sola kaymamamız gerekiyor. Düz çizgiden çıktıktan sonra U dönüşü alanı var.
Arkadaşlar parkura yeni eklenen U dönüş alanımız bu alan. Burada içerideki dar olan U dönüşü çizgisi A bir A iki motorlara ait. Geniş olan dışarıdaki şu çizgi de A sınıfı motorlara ait. Burada ayağımızı yere koymadan dönmemiz isteniyor.
U dönüşü alanından çıkıp hızlanma alanına doğru gidiyoruz. Burası durma yerimiz. Gökhan Hocam birazdan gelip duracak. Engel atlama yerimiz de bu kısım. Engel atlamada sağından ya da solundan geçebilir. Ee, dubaları da vurmuyoruz tabii ki. O şekilde.
Bitiş alanımız da bu kısım. Sınav bitiş alanımız burası. Birazdan uzun tura çıkacağız. Gökhan Hocam size uzun turda yapılması ve yapılmaması gereken detayları verecek.
Sınav günü e, uzun tura buradan devam edeceğiz. Bu çizgiden sonra trafiğe çıkacağız. Trafiğe çıkarken dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Ee, en önemlisi e, sınavda parkuru siz önden gideceksiniz. Komisyon sizi arkadan araçla takip edecek. Yani parkuru ezbere bilmeniz gerekiyor. Ee, parkurda kesinlikle sarı ışıkta geçmek dahi kalma sebebi. O yüzden yaya ışığı dahil olmak üzere hiçbir kırmızı ışıkta geçmememiz gerekiyor. Sinyalleri verip e, kapattığımızı motosikletin ekranından kontrol etmemiz gerekiyor. Sınavda tek sinyal hatası kalma sebebi. Bunlara sınavda çok dikkat edeceğiz. Şimdi uzun tura çıkalım.
Tura çıkarken burada mutlaka sol sinyal verip de çıkıyoruz. Buraya sağ sinyal vererekten devam ediyoruz. Bu yollar çok engebeliymiş. Biraz dikkat edin arkadaşlar bu arada. Burada sağ sinyalimizi açtık. Burada mutlaka dikkat edin. Çünkü trafiğe giriş yapıyorsunuz. Diğer sürücü adayları da olur burada. Burada sol taraftan atlayanlar oluyor. Ona da dikkat edin. Burada sağ tarafı kullanıyoruz bu şekilde. Birazdan şerit çizgileri belli olacak. Daha sonrasında sol sinyalimizi açıyoruz. Sol şeritten devam ediyoruz. Çünkü ilerideki kavşaktan e, sola dönüş yapacağız.
Burada sol sinyalimizi açıyoruz tekrar. Kavşak ışıkları şu an yanmıyor. Ee, çalışma yapıyorlardı bugün ama sınavda dikkat edin mutlaka. Ee, sarı ışıkta bile geçmek kalma sebebi çünkü. Burada trafik elli altı olmuş durumda. Akşam trafiği gerçi normal de yani insanın üstüne üstüne sürüyorlar, görüyorsunuz. O yüzden dikkatli olun. Birazdan şerit çizgisi belli olacak. Şu an biz sağ tarafı kullanıyoruz. Şimdi en önemli yere geldik. Sağ sinyalimizi açıyoruz burada. Burada bu fasılalı yanıp sönen ışıklar geçebiliriz demek ama yanmaya devam ederse mutlaka duracağız. Buraya lütfen dikkat edin. Daha sonrasında sol sinyalinizi açaraktan sol şeride doğru geçiş yapıyoruz. Burada sağ sinyalimizi açıyoruz. Sağ dönüş yapacağız. Şimdi tekrar dikkat etmemiz gereken ışıklar burada. Burada da bir yaya ışığımız var. Burada sağ yanıp sönen, e, trafik ışığı sağ dönenler kontrollü bir şekilde geçebiliriz demek. O trafik lambası yanarken sağ tarafta bir yaya ışığı var. Orası yanmıyor. Yeşile döndüğünde şuradaki yaya ışığı kesinlikle yanıyor. O yüzden duracağız. Şimdi yeşil yandı. Bahsettiğim yaya ışığı burada. Buraya mutlaka dikkat ediyoruz. Kapandığında geçebiliriz. Solunuzu kontrol edin yine. Burada sol taraftan gelenlere dikkat edin. Sağ tarafı kullanmaya gayret edin. Çünkü sol taraftan çok atlıyorlar üstümüze.
Burası bir de akşam trafiği. Normalde bu kadar çok trafik olmaz, merak etmeyin. Burada tekrar sol sinyalimizi açıyoruz. Sağdan gelen araçlara dikkat edin. Girilmez olan yere giriyoruz. Burada yine sol sinyalimizi veriyoruz. Ve bitiriyoruz.